on birinci soru. Bu parça iki paragraf ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar diye sormuş bize. Yani konunun değiştiği ilk yeri bulmamız isteniyor. Paragrafımızın ilk dört cümlesi ateşin tarih boyunca insanlara sağladığı yarardan bahsediyor. Parçayı okuduğumuz zaman bunu görmüş olduk zaten. Fakat beşte ise ateş yakma düşüncesinin nasıl ortaya çıkmış olabileceğinden söz ederek konu değişiyor. Bu nedenle sorunun doğru cevabı beş numara yani D seçeneği oluyor. Ancak burada muhtemelen üç numarayı düşünen arkadaşlarım olmuştur diye düşünüyorum. üç numara ateşin yemek kültürü üzerinde de etkisi olmuştur diye başlıyor. Öyle değil mi? Böyle bir cümle. Daha önce, daha önceki iki cümlede ısınma amacıyla kullanıldığını, üçte ise yemek kültürü üzerinde de etkisinin olduğunu söylüyor. Ama, ama bir, iki, üç ve dörtte sonuç olarak insanlığa olan katkısından bahsediyor. Yani ortak konu ateşin insanlığa sağladığı yararlar. Fakat beş numaraya geldiğimiz zamansa bambaşka bir konuya geçiş yapılıyor. Ateş yakma düşüncesinin nasıl oluşmuş olabileceği üzerinde bir konuya geçiş yapıldığını görüyoruz. Bu nedenle cevap üç numara değil beş numara olarak karşımıza çıkar. Cevap bu nedenle D seçeneğidir.